Yazan Yılmaz Özdil. 1937. Atatürk Aydın'daydı. Nazilli Sümerbank Fabrikası'nın açılışını yapmıştı. Askeri tatbikatları izlemek üzere trenle Ortaklar'a gelecekti. Bugün meşhur çöp şişleriyle tanınan Ortaklar o zamanlar 40 haneli küçücük bir köydü. Henri orada yaşıyordu. 7 yaşındaydı. Babası İncir Kooperatifi'nin katibiydi. Aslında Yunan işgali sırasında İzmir'de yaşıyorlardı. 1492'den beri 500 yıldır İzmirliydiler. Babası Alsancak Garı'nın katibiydi. Musevi olduğu için görevden almamışlardı. Bütün gayrimüslimlerin işgale sessiz kalacağını düşünüyorlardı. Halbuki Henry'nin babası Kuvayi Milliyeciydi. Her akşam arkadaşlarıyla sohbet ediyormuş gibi aynı kahveye gidiyor, kuvacılarla buluşuyor, Yunan ordusunun Alsancak Garı'nda yaptığı silah ve asker sevkiyatlarını aktarıyordu. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Ortaklar'a taşındılar. Gencecik Türkiye Cumhuriyeti'nin ihracat hamlesi başlamıştı. Kooperatiflerle üretim patlaması yaşanıyordu. Babası İncir Kooperatifi'nin katibi olmuştu. Okur yazar oldukları için istasyon müdürü ve öğretmenle birlikte Atatürk'ü karşılama heyetindeydi. Henri ağlamaya başladı. "Ben de geleceğim, beni de götür," diyordu. Doğup büyüdüğü evde Atatürk'ten sevgiyle, saygıyla bahsedilmeyen gün olmadığı için babasının ceketinin eteğine yapışmış, ortalığı ayağa kaldırıyordu. İlla görmek istiyordu. Babası peki dedi. El ele tutuştular. Karşılamaya gittiler. Akşam çökmüştü. Hava kararmıştı. Tren geldi. Atatürk istasyona indi. Sadece Ortaklar değil, civardaki bütün köyler istasyona akmıştı. İğne atsan yere düşmezdi. Sevinçle, coşkuyla alkışlıyorlardı. Atatürk konuşma yapmaya başladı. Çıt çıkmıyordu. Herkes can kulağıyla dinliyordu. Henri babasının elini bıraktı. Usul usul Atatürk'e yaklaştı. Atatürk küçük adamın saçlarını okşadı. Konuşmasına devam etti. Konuşmasını bitirince elinden tuttu. Babasına da gel manasında eliyle işaret etti, trene yürüdü. Atatürk'ün vagonuna bindiler. Henry'yi masasına, karşısına oturttu. Çevresindekilerle sohbete başladı. Rakı ve leblebi getirdiler. Leblebi kasesini şöyle hafifçe gülümseyerek Henry'nin önüne uzattı. Henry hepsini yedi. Yeni bir kase geldi. Henry leblebileri avuçladı. Cebine koydu. Üçüncü kase geldi. Henry onları da cebe indirdi çünkü 5 kardeştiler. Fırsat bu fırsat kardeşlerine de leblebi götürmek istemişti. Atatürk bir yandan çevresindekilerle sohbet ediyor, bir yandan göz ucuyla gülümseyerek izliyordu. Bir ara Henry'e döndü. "Adın ne?" diye sordu. Henry cevabını aldı. "Okul nasıl?" diye sordu. "Neler öğreniyorsunuz?"
Okulda bir eksiğiniz, ihtiyacınız var mı? Henri hepsini tek tek cevapladı. Ama o küçücük yaşında bile çok dikkatini çeken bir şey olmuştu. Henri'yi duyduktan sonra niye Ahmet değil, Mehmet değil diye sormamıştı. Rum musun, Yahudi misin diye de sormamıştı. Bu maalesef çok sık yaşadıkları bir konuydu. O kısacık hayat tecrübesinde bile kendisini ilk defa Atatürk'ün yanında azınlık olarak hissetmemişti. Ben işte o gün Türk oldum dedi. Henri Bezanus. Ne mutlu Türk'üm diyene kavramının vücut bulmuş hali. 1930'da İzmir'de doğdu. İzmir Atatürk Lisesi'nde okudu. Çıraklıktan başladı. Türkiye'nin ilk beyaz et entegre tesislerinden birini kurmayı başardı. İzmir'in en önemli iş adamlarından biri oldu. Altay'ın başkanlığını yaptı. 80'li yılların sonlarında fırtınalarla geçen çalışma hayatından çekildi. Kendisini Atatürkçülük felsefesine adadı. Bugün 91 yaşında. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük Atatürk fotoğrafları koleksiyonuna sahip. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin arşivinde bile Henri Bezanus'un koleksiyonundaki fotoğraflar yok. 30 bine yakın Atatürk fotoğrafı topladı. 10 binden fazlasının künyesi var. Nerede, ne zaman, kim tarafından çekildiği belli. Geriye kalan 20 bin fotoğrafın yeri ve takvimi belirsiz. Fotoğraflar bankaların kasalarında özel koruma altında saklanıyor. 100 yıl önce çekilerek basılmış fotoğraflar bozulmasınlar diye özel havalandırma yapılıyor, özel ilaçlamalar yapılıyor. İlk satın aldığın fotoğrafı hatırlıyor musun abi diye soruyorum. Bugün gibi hatırlıyor. Solda gördüğünüz fotoğraf. 1947 yılında henüz 17 yaşındayken aldı. O zamanlar çalıştığı yerde aylık maaş almıyordu, haftalık alıyordu. Yoksulluk dönemiydi, her kuruşa ihtiyacı vardı ama boğazından kesti bu fotoğrafa bir haftalığını verdi. Atatürk'ün 23 Eylül 1925'te Reşit Paşa vapurunda çekilmiş fotoğrafıydı. Güvertedeki rüzgardan saçları savrulmuştu. Atatürk fotoğrafını satın almak için günübirlik ABD'ye bile gidip geldi. 1984 yılıydı. Bir Amerikalı fotoğrafçıdan telefon geldi. New York'tan arıyordu. Manhattan'da 42. caddede dükkanı vardı. Atatürk fotoğrafları biriktirdiğinizi duydum. Benim elimde iki fotoğraf var. Sanırım bugüne kadar dünyada hiç kimse görmedi dedi. Meğer fotoğrafçının babası gazeteciydi. 12 Ekim 1921'de Ankara'ya gelmiş. Atatürk'le Çankaya Köşkü'nde röportaj yapmış. Ortada ve sağda gördüğünüz fotoğrafları çekmişti. Bu kareler hiç yayımlanmamıştı. Orijinal cam negatifleri oğlundaydı.
Henri Besanus şüphelendi. Acaba dolandırıcı mı diye düşündü. Bütün imkanlarını devreye soktu, araştırdı. Evet, doğruydu. Fotoğraflar hem orijinaldi hem bugüne kadar hiç görülmemişlerdi. İşini gücünü bıraktı. İlk uçağa atladı. Zürih üzerinden New York'a uçtu. La Guardia Havalimanı'nda indi. Taksiye bindi. 42. caddeye gitti. Çantayla getirdiği parayı fotoğrafçıya elden teslim etti. Fotoğrafçı öyle istemişti. Cam negatifleri aldı. Hemen kapıdan taksiye bindi. La Guardia Havalimanı'na gitti. İlk uçağa atladı ve Türkiye'ye döndü. Kaç paraydı? Gülümsüyor. Miktar olarak küçük çaplı bir servetti ama Türkiye'ye kazandırdığım o fotoğrafların karşılığı olarak para nedir ki diyor. 2018 yılında Mustafa Kemal kitabımın koleksiyon baskısını yapmış. Koleksiyon baskısının geliriyle Anadolu'daki köy ilkokullarına ve satın alma imkanı olmayan öğrencilere ücretsiz dağıtmak üzere çocuk versiyonunu hazırlamıştık. Kendisinden rica etmiştim. Bir saniye bile düşünmeden bütün arşivini sınırsız açmıştı. Mustafa Kemal kitabının çocuk versiyonunda yer alan Atatürk fotoğraflarının tamamı Henri Besanus tarafından ücretsiz verildi. Ömrü boyunca bir kare fotoğrafı bile satmadı, asla satmıyor. Yurt içinde, yurt dışında Atatürk fotoğrafları sergileri açıyor. Kitaplar yazıyor, konferanslar veriyor. Bütün birikimini, bütün imkanlarını, bütün vaktini toplumu Atatürk fotoğraflarıyla buluşturmak için harcıyor. Maddi manevi en ufak bir beklentisi yok. Sergilerde isminin kullanılmasını bile talep etmiyor. Vatandaşlarla Atatürk buluşsun, benim için fazlasıyla yeter diyor. Ve geçen hafta muhteşem bir gelişme yaşandı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, gözümüz gibi bakacağız diyerek rica etti. Henri Besanus kabul etti. Atatürk Ankara'da temasıyla müze kurulacak. Henri Besanus Atatürk'ün Ankara'da çekilmiş fotoğraflarını bu müzeye bağışlayacak. Bu çok önemli bir gelişme çünkü Atatürk fotoğraflarını asla satmayan Henri Besanus'un bir başka prensibi daha var. Fotoğrafları asla kalıcı olarak vermiyor. ABD'de Atatürk fotoğraflarıyla müze kurmak için istediler, vermedi. Koleksiyonumdaki fotoğraflar daima Türkiye'nin kalacak. Sergi açacaksanız geçici olarak veririm. Kalıcı olarak bırakmam dedi. Lozan Üniversitesi istedi. Yine aynı gerekçeyle vermedi. Sergi açılacaksa dünyanın her yerine seve seve veririm. Kalıcı olarak asla vermem. İlelebet Türkiye'nin olacak dedi. Dolayısıyla Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin davetini kabul etmesi gerçekten tarihi bir olaydır. Bir ilktir. Değerli Başkan Mansur Yavaş'ın Atatürk'e ve eşi benzeri olmayan koleksiyona yakışır bir müzeyi bir an önce kurmasını sabırsızlıkla ve heyecanla bekliyoruz. Ve bir büyük haberim daha var. İzmir Büyükşehir Belediyesi Türkiye'nin en büyük, en kapsamlı Atatürk Müzesi'ni hazırlıyor. Yerini söylemeyeyim, sürprizi kaçmasın. Vatandaşın kolayca ulaşabileceği efsane bir adres olduğunu söyleyebilirim.
Sırada başka ne var diye soruyorum Henri Bezanus'a. Atatürk'e borcum var diyor. Onun sayesinde Türk oldum, onun sayesinde onurlu yurttaş oldum. Ömür biter, borcum ödenmez.